Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında Amerika Birleşik Devletleri Mart ayı enflasyon oranının beklentinin üzerinde gelmesi altında yukarı yönlü hareketlerin oluşmasına neden olurken altın için ciddi risk oluşturan Amerika Birleşik Devletleri on yıllık faiz getirilerinde herhangi bir değişiklik görülmedi. Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya arasındaki gerginlik altın fiyatlarında oynaklığa neden olabilir. Amerika Birleşik Devletleri hükümeti tarafından yürürlüğe geçirilmesi beklenilen destek paketinin ons altına olumlu yansımasını bekliyorum. Ons altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini sürdürmesini beklediğim paritede bin yedi yüz kırk sekiz ve bin yedi yüz elli beş dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Satış baskılarının devam etmesi halinde ise bin yedi yüz otuz beş ve bin yedi yüz yirmi dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Gram altın tarafında ise Amerika Birleşik Devletleri enflasyon oranı beklentilerin üzerinde gerçekleşirken ons altına olumlu yansıdığını gördük. Bugün yapılacak olan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu toplantısı sonrasında gram altındaki volatilite artabilir. Piyasa tarafından toplantıdan herhangi bir faiz değişikliği beklenmezken gram altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi halinde dört yüz altmış ve dört yüz yetmiş Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Gelebilecek aşağı yönlü hareketlerin olması durumunda ise dört yüz kırk beş ve dört yüz otuz beş Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Pound dolar paritesinde ise İngiltere ekonomisi iki bin yirmi bir yılı birinci çeyreğinde yüzde bir virgül altı küçülürken buna karşın I M F İngiltere ekonomisinin büyüme beklentisini yüzde dört virgül beş seviyesinden beş virgül üç seviyesine revize ederken Amerika Birleşik Devletleri'ne Mart ayı enflasyon oranı yıllık bazda yüzde iki virgül altı olarak gerçekleşti. Beklentinin üzerinde gelen enflasyon oranı ekonomik aktivitenin artış gösterdiğini söyleyebilirim.
Pound dolar paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü seyrini sürdüren paritede satış baskılarının gelmesi halinde bir virgül otuz yedi kırk ve bir virgül otuz yedi seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Yukarı yönlü seyrin sürmesi durumunda ise bir virgül otuz yedi doksan ve bir virgül otuz sekiz yirmi seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Dolar yen paritesinde ise Japonya Merkez Bankası Başkanı Kuroda, ekonominin ilerleyen zamanlarda iyileşmeye devam edeceğini belirtirken yüzde iki enflasyon oranına ulaşmak için parasal gevşemeye devam edeceklerini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nde Mart ayı enflasyon oranı beklentilerin üzerinde yüzde iki virgül altı olarak gerçekleşirken Fed Başkanı Jerome Powell C B S'e verdiği röportajında yılın ikinci yarısında büyümenin çok güçlü geleceğini belirtirken büyüme oranının yüzde altı ila yediyi aşabileceğini belirtti. Dolar yen paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketini sürdürmesini beklediğim paritede yüz dokuz virgül elli ve yüz on bir virgül kırk seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Satış baskılarının oluşması durumunda ise yüz sekiz virgül yirmi ve yüz yedi virgül elli seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.